Herkese merhaba. Bugünkü konumuz buğday. Peki buğday niye bu kadar değişti? Neden artık gluten diye bir şey çıktı? Özellikle glutensiz beslenme, glutensiz raflar çok bahsettim, çok anlattım. Önceki videolarda antikorları anlattım. Ben de çok merak ettim. Ben niye danışanlarıma buğdayı çıkartmak zorunda kalıyorum? Gluten niye bu kadar fazla insanlara dokunmaya başladı? Niye bu kadar hastalıklara sebep oldu? İşte en önemli sebebi aslında tahılın son 100 yılda genetiğinin değişmesi. Özellikle tahılın genetiği bizim pestisitlerden etkilenmemesi, böcek ilaçlarından etkilenmemesi için zamanla genetiği değiştirildiği için de bize vücudumuza etkisi eskisi gibi değil. Yani bundan işte belki bir 50 sene önceki ailenizdeki insanlara o aynı yediği tahıl dokunmazken artık bize o eski etkisini yaratmıyor ve biz genetiği değiştirilmiş bir ürünü alıyoruz ve genetiği de şuna göre değiştirilmiş bir ürünü alıyoruz. Diğer herhangi bir uygunsuz hava koşullarına dirençli bir genetiği değiştirilmiş ürünü alıyoruz. Ya da örnek veriyorum toprağı zengin olmasa bile vitamin minerallerden yine o tohumdan ürün çıkartılabilecek durumda olabilecek bir genetiği değiştirilmiş buğdayı kullanıyoruz. Ve bu yüzden de aslında buğday bizim eskisi gibi hayatımızda, eski porsiyonlardaki gibi hayatımızda olmamalı. Daha önce bahsettiğim videolarda da bizim sindiremediğimiz fitik asit yani fitaz enzimimizin vücudumuzda bulunmaması da buğdayı sindirmemiz konusunda bize yardımcı olmuyor. Hatta bu süre zarfında da fitik asit özellikle bitkilerin kendini koruması için dış çevre koşullarına karşı ürettiği bir şeydir. Ve biz bunu fermentasyon, yani tahılları fermentasyon yöntemiyle bunlardan kurtulup uzun pişirerek sindirilebilir hale getiririz. Ve eski usul ekmek yapma yöntemlerinde aslında buğdayın ıslatılması vardır. Şu anda bu koşullarda da çok fazla ürün oluşmadığı için, eski usul hem buğday kalmadığı için hem de ekmek, makarna gibi ürünlerin yapım aşaması önceki yöntemlere göre daha farklı ve daha hızlı olduğu için artık bize eskisi gibi etki etmiyor. Yani burada bize daha fazla dokunuyor, daha fazla reaksiyon gösteriyor. İlla bir çölyak hastası olmasına gerek yok. Yani genel olarak artık tahıla karşı vücudumuz tepki gösteriyor. Ben kendi danışanlarıma şöyle söylüyorum. Eğer ata tohumu olan bir ekmek, gerçekten has ekmek yapan bir üreticiyle karşı karşıya değilseniz ya da kendi bahçenizde ya da bir tanıdığınızın, akrabanızın bahçesinde tohumunu bildiğiniz tahılları tüketmenizi tercih ederim. Bugün size neden bu diyetisyenlerin, beslenme uzmanlarının sizden tahılı çıkartmak zorunda kaldığını, aslında tahılın genetiğinin değiştiğini ve bu yüzden de eskisi kadar tüketmemiz gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım bu video size fayda sağlamıştır. Herkese iyi haftalar dilerim.